Çok fakir bir adam varmış ve hiç işi gücü yokmuş. Bu yüzden evde oturur, sadece çocuk sahibi olur ve gün boyu onlarla oynar. Ama açlıktan ölmemek için her gün nehir kenarına gider ve balık tutar ki çocuklarının karnı doysun. Aynı mahallede bir zengin adam yaşar ve karısı OnlyFans sayesinde para kazanır. Ama buna rağmen zengin adam fakir komşusuna asla yardım etmez. Bir gün evde yiyecek hiçbir şey kalmaz ve fakir adam oğluna gider, git amcandan biraz un al da akşam yemek yapalım der. Ancak zengin komşu reddeder ve çocuğu azarlar. Ertesi gün adam yorgun olmasına rağmen mecburen tekrar balık tutmaya çıkar fakat o gün civarda hiç balık yoktur. Yine de hayatta kalmak için hava kararana kadar ağ atar ve ağları toplar. Sonunda ağını son kez çektiğinde içinde ağır bir şey takılı olduğunu hisseder ve herhalde büyük bir balık yakalar diye düşünür. Ama ağı çıkarınca içinde kocaman bir yuvarlak taş görür ve hayal kırıklığıyla derin bir nefes alır. Boş dönmekten iyidir, çocuklara oyuncak olur der. Çocuklar taşı görünce sevinir ve taşı odada yuvarlarlar. Taş yuvarlandıkça yavaş yavaş parlar ve adam o parıltıyı görünce karısını uyandırır. Kadın etrafa bakar, ne kandil yanar ne ampul vardır ama taş yine de parlar. Kadın bunun sıradan bir taş olmadığını anlar ve bunun bir elmas olduğunu söyler. İkisi elması satmaya karar verir ve ertesi sabah kadın elması kocasının lavaşına bağlar ve saraya gider. Kral sorar, bunu nereden buldun ve bunun karşılığında sana 150 rupi veririm der. Kadın hiçbir şey söylemez, yalnızca kralın yüzüne bakar. Kral bunun az olduğunu sanıp peki tamam 300 veriyorum der. Kadın bu kez kralı küçümseyen bir bakışla seyreder. Kral taşı mutlaka ister ve 3 çuval altın teklif eder. Kadın sevinir ve başını sallar. 3 çuval altını arabaya yükler ve gülerek eve döner. Altını gören aile sevinir ve adam hadi tartalım da ne kadar altın olduğunu görelim der ama evde tartacak bir şey yoktur. Kadın oğluna git komşu der, amcandan tartı kovası iste der. Çocuk komşuya gidince zengin adam şaşar ve bu fakirler neyi tartacak diye düşünür. Çocuk babam paraları tartmak istiyor der. Zengin adam önce gülüp dalga geçmek için tartı kovasıyla onların evine gider ama eve girince gördüğü manzara karşısında donar. Hayatında bu kadar altın görmemiştir ve hemen sorar, bu kadar parayı nereden buldun? Fakir komşu biraz şaka yapmak ister ve ben krala 3 kedi sattım, karşılığında bana bu altınları verdi. Çünkü sarayda o kadar çok fare var ki kral ne rahat yiyebiliyor ne oturabiliyor. Ben de ona 3 kedi verdim. O da bana 3 çuval altın verdi der. Bunu duyan zengin adam hemen köye koşar. Tek tek herkesin kedilerini satın alır. Arabaya doldurur ve saraya götürür. Fakat kediler saraya girer girmez ortalığı karıştırır ve sarayda kaos çıkar. Kral içeriden öfkelenir ve o açgözlü adamı hemen zindana gönderir ve onu cezalandırmak için arkasına 3 kilo altın doldurur.